Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat Altay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yapacağız yani. Arkadaşlar, benim böyle bir hesabım var. Hesabım yani benim için çok iyi bir hesap. Şöyle en son Stu'yu almıştım. Stu'yu gelince gerçekten çok sevinmiştim. Karakterlerim de şöyle. Ben bu karakterleri kupa kasmasını şeyden yapmak istiyorum arkadaşlar. YouTube'da canlı yayınlar açmak istiyorum. İnşallah yaparız. Şöyle karakterlerim de böyle. Şimdi ben ilk önce ilk amacım bütün görevleri bitirmek olacak. Görevlerden uzun zamandır girmiyorum bu hesabıma. Görevler böyle. Fazla da yok ama 8 bitle şey oynasak. Savaş topu. Ve arkadaşlar, videoyu eğer beğenirseniz beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve başlayalım. Şimdi şu görevleri birazcık bitirelim. Karşıda Surge, Max, Piper. Piper birazcık sıkıntı olabilir. Ama biz bulsun her türlü. Sıkıntı yok ben. Tamam, şeyi aldık. Poco gidiyor ama Max almaz ki onu. Bunları al. Hadi. Şu topu ben alamadım. Ha, niye dönüyorsun lan? Korktun mu? Hayır. Ya hayır. Abi. Tamam, aldım aldım, çok iyi. Hayır Piper. Ultini bas, ultini bas, hadi hadi alırsın onu. Gol atabilir mi ki? 8 bit de çok yavaş arkadaşlar ya. Şimdi şurada Surge var. Surge'e hiç vuramadık, çok iyi. Helal. Helal. Sanırım Colette. Poco attı. Colette'in adı Poco. Tamam. Şurada bir ulti. Sal onu, sal onu, sal. Poco'yu sal. Niye kırıyorsun ultimi kardeşim? Gel de şimdi de ben seni kırayım. Hayır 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 hayır. Şimdi Piper son anda vuruyordu. Şunu şöyle. Hayır, ölme ölme ölme. Ölme. Aga aga be. Hayır, kaleye yaklaştırma topu. Geldim geldim geldim. Şunu öldüreyim be.
Birini aldım. Diğerini de aldım. Tamamdır. Çok iyiyiz.
Somebody call for Surge.
Al sen şu topu sal. Şuraya bir ulti koyayım ben. Adamlar orada. Hadi atabilir misiniz? Atamadınız. Ben de şöyle birazcık rushlıyorum. Attın attın attın. Helal. Tamam. İlk maçımızı çok güzel bir şekilde bitirdik. 8 kupamızı aldık ve ilk görevimiz bitti. 500 puan iyileş bitirdi. Ben bir de tekrar oynayacağım. Tekrar oynanın görevi de var. 10 tane tekrar oynanın görevi de var. Tamamdır. Şimdi karşıdaki takıma bir bakalım. Rico, Lon bu. Lon birazcık sıkıntı ya. Abi abi ne oluyor lan? Lan abi bu ne? Takımlar çok iyi. Dur dur hemen geldim hemen geldim, dayanın. Dayanamadınız. Şimdi bu ultisini bana doğru atacak. Ben şunu yaptım. Attım tamam. Helal lan. Gel sen al şunları. Helal. Sprout çok işe yaradı ha. Orayı kapatıp öldürmesi. Sıra bizde. Senin ultisi var. Ah. Hayır hayır hayır. Şunu at. Abi öldüm. Hadi birisi de olsun. Hayır abi. Ya ilk golü çok kötü yedik. Biz galiba bunları kaybettik ya. Hepsinin ultisi de olmaz ki. Ben şimdi onu biraz rushlayayım. Hayır Leon tamamdır. Ya abi ben topu attım. İyi ki attım oraya ben topu. Geldim geldim geldim. Tamamdır. Şunlara ben birazcık rushlayayım. Abi niye hareket edemiyorum? Şurada bir ulti bas. Ultini kırmayın ya. Bir de kırmayın ya. Gol atmaya gidiyorum da atamam ki. Kerem içeridekileri öldürürse atarım. Yok ya kaybettik bu maçı. 17 saniyede atamayız ki biz gol. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Attın Attım, attım. Hayır abi. Diğer tarafa doğru atsaydı goldü ya. Nasıl ya? Kaybettik. Ya abi. Neyse bizim savaş topuyla görevimiz bittiği için Kafatası deresinde oynayalım. Tek hesaplaşma, hadi başlayalım. Ya abi çok kötü yenildik ya. Neyse hiçbir sıkıntı yok. Şu alttaki yükleri almaya gideceğim direkt. Şu Penny'e birazcık rushlayayım. Colt bunlar benim. Colt, Colt aynı orada. Hayır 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 Colt. Hayır Colt. Hayır Penny. Penny'nin sektirmeli ya. Penny hayır hayır hayır. Ay kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya abi Colt salsan mı beni kanki? Salsan mı beni kanki? Bak sal beni. Kanki salsan beni ya. Ya abi ama yeter ya. 8 kişi de sıkıştırılmaz ki. Neyse kupamız hiç gitmedi. O taraftan iyi. Şimdi devam edelim. Şu, ya abi daha yeni yük toplayamadık. 8 bit burada berbat bir karakter olduğu için. Orada bir Rico var. Rico yükleri almadı mı? Ha gördü beni. Ben şöyle bir açayım Rico'yu. Tamamdır, Rico'yu aldım. 8 bitin şu özelliğini seviyorum. Çok yakından çok hızlı öldürebiliyor. Bir sevmedim yanında söyleyeyim, çok yavaş gidiyor. Ama menzili çok uzun. Şöyle bir selamımızı da verelim. 6 kişi kalmış. Şurada bir albayrak var. Albayrak'ı birazcık rushlayacağım. Geliver kanki işte ya. Ne oldu lan sana? Rico bana gelirse sıkıntı. Rico, Rico gel çabuk gel. Rico. Ya ben buradan kaçıyorum ya bundan. Çok sıkıntı şu an. Sen nasıl 8 bitlisin? Hayır abi sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım. Abi sıkıştım.
Neyse yine de görevimiz oldu. Son bir kazanmamız gerek. Çok iyi. Bu arkadaşlar bu şeyin neydi hesabın karakter çıkma oranı çok düşük nedense bilmiyorum. Efsanenin çıkması %1. Gerçekten %1. Biraz sonra da gösteririm. Şimdi sonra şöyle birazcık alabilir miyim? Alırım ya. Alırım alırım. Aldım. Git şuradan, git şuradan, git şuradan. Ben şuradan gitmek istiyorum. Abi durun. Ne oluyor kola? Kol dostum. Git lan. Ula şöyle biraz rush. Ben senden çok kestim. Ben hayır. Abi ben niye hiç toplayamıyorum ya? En kötü şey o ya. Ben ortadayım şu anda. Ortaya aldım. Bir adam şuradaydı. Ah! Hayır hayır hayır. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım ya. 8 mi çok yavaş ya. Yine olsun, görevimiz bitti. Tamam çok iyi. 442 jetonumuz oldu. Ne geldi? Bir büyük büyükten bir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi de çıkmadı. 45'te mega kutu var. Çok iyi. Şimdi görevlere bir bakalım. Şöyle Pemle 8000 şey var. Onu yapabilir miyim? Pem alayım. Bir de çift hesaplaşma alayım. Çift hesaplaşma. O ne oğlum? Çift hesaplaşma. Evet. Şimdi oldu. Berat'ta Türkçeyi öğreniyoruz. Ve kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Ritimli oyuncu Berat Altay yaptım. Çünkü ritimli oyuncu yazınca kendimi çok kolay bulamıyorum. Hepsi şu anda büyük sıkıntı. Gelin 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 gelin. Abi hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Ya kaç abi ya. Ya ben hemen pemi değiştireceğim hemen. Ben direkt kupa kasacağım. Kupa kasma işinden başladık arkadaşlar. Şeyi değiştik. Videonun başlığı değişti. Kupa kasıyoruz. Karışık bir şey oldu. Ben galiba video başına brawl Stars oynadık yazarım galiba.
Tamamdır, onu aldık. Abi ölüyordum. Ama bizim yanımızdaki abi adam mı abi mi? Çok iyi oynuyor. Şunları da bir rushlayalım. Hepsinden yerlerde. Alıyordu bu arada bizi. Bu adam da şurada kaçmışlar. Neredesin kardeş? Şurada. Aa, orada. Al bakalım. Kaç kaç kaç. Ve arkadaş doğdu. Arkadaşını hemen alırız ya. Hiçbir şey yok. Tamamdır. Bakın bu sefer kaç şeyimiz oldu yükümüz. Şöyle ben tek hesaplaş. Neyse bunun görevi var. Görevi de bitirelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi yanımızda Tara var. Tara iyidir. Tara ne yapıyorsun kanki? Uy Lola var. Lola birazcık sıkıntı. Tamam yükü aldım. Şu yükü de bir alalım. Barley. Barley ne alaka Barley? Bibi var, Bibi Bibi. Hayır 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 hayır. Hayır kaç. Ya abi niye şeyin üstünde duruyorum ki? Ama adamlar da cidden iyi oynuyordu ya. Arkadaşlar Stu'yu 300 kupa yapalım. Bırakalım, videomuzun sonuna gelelim. 300 kupa yapınca. Hadi bakalım yanımızda ne var? Takım arkadaşımız kim? Carl. Carl daha yeni çok işe yaramıştı. Tabi oynarsa çok işe yarayacak. Crow, Crow, Crow. Sakin. Sakin reis. Crow var, Mortis ne ya? Abi takım arkadaşımı dövüyorlar. Ya Abi yeter ya. Ya ben şey falan yapmayacağım. Direkt tek hesaplaşma oynayınca bitireceğim ya. Şu bir 300 kupa yapalım mı? Hadi bakalım. Tek daha iyi oynuyorum ya. Şöyle birazcık sıkıntı. Yok değil mi? Şöyle gel kanki direkt. Şöyle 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 al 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 al. Bo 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 bo. Sakin. Burada bir 8 bit var. Ay 8 bit 8 bit 8 bit lütfen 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 kaybetmek istemiyorum. Hayır abi hayır. Ya abi arada kaldım. Neyse kupamız yükseldi. 5 kupa. Tamam çok iyi. Devam. Stu'yu dediğim gibi 300 kupa yapınca videomuzun sonuna gelelim. Direkt ben şu alsam çok iyi olur. Şurası çünkü. Aldım yani. Olmadı Emse yakınlaşıp şey yapmam lazım. Abi bul geliyor. Sardı lan sen bul. Tamam abi saldım. <laughs> Saldım abi. Parayı bir rushlayalım. Abi yine kutu var. Aldım kutuyu. Aldım yine. Vurdum bir kere yani. Abi kutu sakin. Abi görmedim ki seni. Nereden geldin? Abi galiba biz Stu'yu burada 300 kupa yapamayacağız ha. Ama yapacağız kadar ben bu videoyu kapatmayacağım. Cidden kapatmayacağım ben bunu. Hadi bakayım. Bu Stu 300 kupa olacak. Ben üstteki adamı direkt rushlayacağım. O da Stu. Sadece onun canı biraz daha çok. Nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Ya abi. Ya abi! Ya ama. Abi sinirden havayı uçtum. Bu Stu 300 kupa olacak abi. Olacak. Yeter. İşte diyorum siz bu kadar düşük kupada nasıl bu kadar oynayabiliyorsun ki? Abi sinirlendim. Bu video 20 dakika olacak galiba. Gel buraya abi sen. Gel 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 gel. Boş yapma. Sen ne diyorsun? Ya abi. O sola kaçtım.
Tamam, sen tehlikeli bir Dynamike. Hayır hayır hayır. Ama abi yeter ya. Yeter ya. 3 kupa 3 kupadır. 3 kupa 3 kupadır. 3 kupa 3 kupadır. Kendime bir not geçiyorum. Dynamite'larla bulaşma. Dynamite'larla. Hayır oğlum. Kaldığın kişiyle. Şunu şöyle. Gel. Ben şunu bir rastlayayım. Neyse arkadaşlar, biz videomuzun sonuna gelelim. Cidden videomuzun sonuna gelelim. Ve arkadaşlar bu oyunu güzel oynayan varsa aşağı ID'sini yazsın. Birlikte oynarız. ID'sini yazsın, birlikte oynayalım. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha gelsin istiyorsanız yorumlara ve ID'nizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hadi bay bay.